Önce derin bir oh çekiyorum. Ne güzel bir alan diyorum. Çünkü gerçekten görünce içimiz açılıyor, böyle bir ferahlıyoruz. Çocukların özgürce koşup oynayabileceği bir alan olduğu için çok seviniyoruz. Keşke daha çok olsa da daha çok faydalansak.
Kendimizi mutlu hissediyoruz. Çok böyle güzel oluyor. Çocuklar eğleniyor, takılıyor. Bu koronavirüsten dolayı sıkıntılı çocuklar evlerde zaten. Böyle çıktık mı bir nefes alıyorlar, hava alıyorlar, değişiklik oluyor.
Ya mutlu oluyoruz. Çocuklarımız eğleniyor. Güzel geçiyor. O yüzden teşekkür ediyoruz.
Ne hissediyorum? Gerçekten böyle güncelleniyorum. Günün yorgunluğunu atıyorum. Yani temiz hava. Burada biz bir nefes alıyoruz. Benim balkonum da tam karşısı. Yani burası benim için bulunmayacak büyük bir nimet.
Bence kullanışlı sonuçta, ne kadar yürüsek yürüyelim ama tabii ki doğaya daha yakın bir şey olsa, daha yakın, hani en azından çimenlerin üzerinde bir minderler olsa daha güzel olur bence.
Biz yani kentli, İstanbulluyu, kozmopolitik bir yapı, herkes her yerden geldi buraya. Burada yetiştiler, burada büyüdüler. Kimisi hala ata topraklarıyla entegre insanlar. Herkesi memnun edemezsiniz. Herkesi memnun etmek için de farklı farklı alanlara farklı farklı denemeler yapabilirsiniz belki. Bir kısım alanda biraz çardak yapabilirsiniz birkaç tane. Bir kısım alanda farklı bir mobilya tarzı kullanabilirsiniz. Ben burada şuna bakarım. Daha uzun ömürlü, daha efektif, daha ortak amacı hizmet edecek olan şeye bakarım. Daha kalıcı olması ben daha çok tercih ederim. Çünkü burayı daha çok çocuklar ve çocuklu aileler kullanacak gibi görünüyor ve yıpranması, zarar görmesi biraz daha kolay olacaktır. Daha uzun ömürlü, daha dayanıklı şeylerin bir yatırımı daha uzun süreli, ne kadar verimli, daha uzun ömürlü olursa o benim için o da önemli.
Yani çöp kutuları daha gizli olabilir yani.
Bence bu bankların kesinlikle bir çardak gibi, kamelya gibi üst örtüleri olmaları lazım. Öyle düşünüyorum ben kendim.
Yani bugün pandemi şartlarında belki bu düşünceleri düşünmemiştir ama belki biraz daha fazla olması da gerekebilir ama biraz şey gibi de duruyor burası. Yürüyüş yolu biraz daha fazla yürüyüşe, insanların yürüyerek aktivite geçirmesi gereken bir alan, öyle bir çalışma da yapılmış. Böyle bir mühendislik de düşünülmüş ama belki İstanbul için ve burası için yeterli olmayabilir.
Yeterli geliyor bazı alanlarda. Evet, gene bu park için söyleyeceğim. Bu park için yeterli ama başka parklarda eksikler çok fazla. Böyle mahalle aralarındaki küçük parklarda özellikle yeşil alan zaten yok. Park alanlarında da parkların bakımı da eksik.
Yeterli, şu anda bir sıkıntı yok.
Sayıları yeterli değil tabii ki. Yani burada kocaman bir park, burada 7-8 tane bank var. Oturmak için çoğu zaman bekliyorum, dolaşıyorum. Boşalmasını bekliyorum.
Banklar daha çok olabilir. Oturmaya noktası yok. Mesela geliyoruz, iki kişi yan yana oturamıyorsun. Ya da mesela hep hayal ediyoruz. Bu yeşilliklerde birer tane masa olsa, sandalyeler olsa, işte otursak, hani çay içsek, piknik yapsak.
İnsanlar kötü kullanıyor. Gerçekten kötü kullanıyor. Bir kere şöyle, insanlarımız güzel olan hiçbir şeye değer vermiyor. Sonra yok diyorlar, yapıldı mı de kıymet bilmiyorlar.
Biz iyi kullanamayız. Bakın biz en azından bizim çocuklarımız, yani bir sonraki jenerasyon, işte Nasıl söyleyeyim size? 2015'te doğanlar, 2015'ten sonra doğanlar söyleyeyim. Onlar büyüdüklerini daha güzel kullanacaklar da. Bu biraz eğitim meselesi, kültür meselesi işte şehirleşemedik biz hala. Hala bir ayağımızın kenarı köyümüzde. Köyümüzde nasıl memleketimizde ağaçların üzerine sevdalarını yazıyorsa buraya da gelip banka yazıyorlar. Keşke onlara yazacak alan bıraksak. Yani bir duvar bıraksak, gelin buraya siz şunları yapın, şu kadar size yazı alanı bu desek. Onlar gelse oraya yazsalar, çizseler, sonra işte desek ki bir 30 gün sonra sileceğiz bunu. Yeni bir sayfa açacağız desek. Yeni bir birileri gelse bir şeyler yazsa belki biraz daha yaratıcı olabilir.
Ya hor kullananlar var, güzel kullananlar var. Tabii insanlara göre değişiyor.
Biz ne yapıp kafayı yerdik, yemiş kafayı daha çok yerdik.
Ne yapardık? Evlere kapanırdık herhalde. Başka yapacak bir şey yok.
Ben çok zorlanırdım. Çünkü çocuklarımı, iki tane çocuğum var ve onları dedim evime yakın iki alan var. Orada böyle nefes aldırıyorum. Bu benim belki bir şansım, bir avantajım ama bir başka ailenin belki bu avantajı da yok. Bunların alan olması çok değerli. Olmasaydı çok zorlanırdık.
Pandemideki en büyük avantajımız bizim parklar oldu gerçekten de. Çünkü gidebilecek yakın yerlerde maalesef sınırlı olduğu için şehir içinde çocukların nefes alması için pandemide gerçekten çok büyük bir avantaj bu parklar. Sayılarının arttırılmasını isteriz. Büyükşehir Belediye'miz bu konuda çalışır ve destek olursa çok seviniriz.
Vallahi çok zor olurdu açıkçası. Çok zor olurdu çünkü hayatımız tamamen dört duvar arasında geçiyor. Mutfakla salon arasında gidip geliyoruz. Başka hiçbir şey yok.